Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte badem sütü yapacağız. İlk olarak bir su bardağı bademimizi geceden ısladık. Şimdi bunun üzerine 1 litre su ekleyip rondodan güzelce geçiriyoruz. Şimdi bir büyük kase alıyoruz. Şöyle. Bunun da içerisine şöyle temiz bir tülbent seriyoruz. Ve yavaş yavaş döküyoruz. Badem sütümüz hazır. Dışarıda paketli almaktansa bu şekilde yapmanız daha iyi olur sağlık açısından. Çünkü dışarıdaki bu paket bitkisel sütlerde koruyucu oluyor. Onlar da çok sağlıklı değil. Bu yüzden bu şekilde yaparak tüketirseniz daha iyi olur sizler için.
Hayvansal
Süt tüketemeyenler ve tükettiği zaman böyle şişkinlik, gaz, geniz akıntısı bu tarz problem yaşayan kimseler bitkisel sütleri deneyebilirler. Bitkisel sütleri de bu şekilde direkt içime hazır oluyor. Badem sütünü yaklaşık en fazla olarak 4 gün buzdolabında muhafaza edebiliyorsunuz. Tatlılarınızın içerisine ya da normal günlük içme olarak kullanabilirsiniz. Şifa olsun inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.